Hazır mısın? İçeri gireceğiz şimdi.
Hazırım ben, hazırım.
Bak yanlış bir şey yapma sakın, tamam mı?
Tamam tamam yapmam.
En son senin yüzünden yakalanmıştık.
Yok yok bu sefer hiç yanlış bir şey yapmayacağım.
Şimdi şu eve gireceğiz, tamam mı?
Tamam.
Kapı da açık, şansımız çok iyi.
Süper.
Hadi, hadi giriyoruz içeri.
<laughs>
Gir gir. Evet bak gördün mü ne kadar şanslıyız.
Süper süper. Evet nereden başlıyoruz, ne yapacağız?
Şimdi bak ne yapıyoruz biliyor musun?
Evet.
Ben senin patronun olduğuna göre sen alt kata ineceksin.
Ee?
Ben de buralara bakacağım.
Tamam.
Değerli ne kadar şey varsa alacaksın, tamam mı?
Tamam patron. Ben, ben hemen gidiyorum patron.
Hadi yürü yürü.
Bakalım alt katta neler var, neler bulacağız.
Sakar kız gitti ya. İnşallah yakalanmaz.
İyi. Ev sessiz. Gayet güzel. Zaten bu patron bana hep zor şeyleri veriyor. Allah'tan evde kimse yok. Bakalım evde ne kadar değerli şeyler var. Patronun gözüne girmem lazım.
Evimize hırsız girdi galiba. Evimize gerçekten hırsız girmiş.
Acaba burada ne var?
Ne yapacağım ya ben bu evde tek başıma? Babamlar da yok.
Hiçbir şey bulamadım burada. Anlaşılan burada güzel bir şeyler var. Kesin patronun gözüne girecek bir şeyler bulacağım bu odada. Evet. Öyle hissediyorum. Ha. Bu ne? Patron acaba bunu beğenir mi? Bakayım. Ha. Beğenir beğenir. Çok beğenir.
Arkadaşlar şu anda evimize hırsız girdi ve benim odamda şu anda arkadaşlar onu bu evden korkutup acilen çıkarmam gerekiyor. Yani bir plana ihtiyacım var. Bütün korkutacak şeyler de odamda ya. Onun odadan çıkmasını bekleyeceğim. Sonra odaya gireceğim. Bütün korkunç şeyleri takacağım yüzüme. Onu korkutacağım.
Bir ses mi duydum ya? Acaba evde birileri mi var?
Eh, yoruldum ve anca bunları bulabildim. Evet, bir tane Discman müzik çalarım var. İnşallah çalışıyordur bu. İyi para eder herhalde. Ve bir tane tablet. Kapalı ama nasıl açacağım bunu bilmiyorum. Herhalde bizim eleman açar bunu. Ne yapıyor acaba aşağıda? Neyse aşağıyı ona verdim, ben burada birazcık dinleneyim şöyle.
Nereden geldi bu ses ya? Yanlış duydum galiba.
Geliyor galiba.
Kimseler yok evde. Herhalde bana öyle geldi.
Oh be, sonunda odama girdim. Arkadaşlar hırsız evimize girdi ama eve mi girdi yoksa korku evine mi girdi onu şaşırtacağım şimdi.
Ay. Ay bu çok ağırmış. Bunu patronla birlikte kaldırırız. Üstünü örteriz, kimse de görmez. Çok sevinecek patron. Bana çok güzel ödül verecek bu televizyon için. Bilgisayar gördüm orada.
Öyle yapayım, gelene kadar yatayım şurada bari biraz. Eh.
Oo, tam istediğim şey. Biraz Roblox oynayayım bulmuşken. Hep patronu bekliyorum. Biraz da o beni beklesin. Uyuyordur zaten o kesin.
Arkadaşlar hırsız şu anda evimizdeki tüm değerli eşyaları çalıyor. Ama ben hırsızı bu maskeyle korkutacağım. Bakalım bu eve girmek o kadar kolay mıymış?
Hadi be.
<gasps> Arkadaşlar oyun oynuyor bilgisayarda. Arkadaşlar şimdi dikkatini dağıtmak için ses çıkaracağım. Sonra bu maskeyi takıp onu korkutacağım.
O ses de ne ya? Patron geliyor galiba. Patron, patron sen mi geldin?
Patron mu dedi? Demek ki bunlar iki kişiler.
Patron, sen misin? Patron değil. Ama kulağıma değişik sesler geliyor. Demek ki patron değil. Başka birisi mi var acaba evde?
Gel buraya. Kaçma.
Eyvah bu evde canavar var.
Gel buraya.
Eyvah bu evde canavar var.
Gel buraya.
Eyvah geliyor.
Bakalım patron neredeymiş? Arkadaşlar patronu uyuyor. Onu da uyandırayım ve görsün gününü. Evet, şimdi patronunu uyandırma zamanı. Onu da korkutayım da bakayım bir daha gelir mi bu eve?
Sen de kimsin?
Bir daha bu eve girersen seni pişman ederim.
Ha, canavar var. Ha. Ha, yok yok yok. Bir dakika.
Gel buraya. Gel. Evet. Patron da kaçtı. Bir daha bu eve asla girmezler.